Şehitlerimizin aileleri ve kıymetli gazilerimiz, iftar programı nedeniyle davetimize icabet ettiniz, hoş geldiniz diyorum. Şehitlik, gazilik anlamını sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Milletimiz sizin bu fedakarlığınıza çok ama çok minnettar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclisimizin çıkardığı kanunlarla verilen haklar aslında devletimizin sizlere, şehitlerimize, ailelerine, gazilerimize önemli sahip çıkın, çıktığının en güzel göstergesi. Bizler de aynı duyguları, aynı heyecanları, aynı düşünceleri paylaşıyoruz. Yaşamınız güzel olsun. Bu vatan toprağını seven sizler, ülkesini seven sizlerle birlikte eşlerinizle, çocuklarınızla, huzurla, mutlulukla yaşam sürersiniz. Tabi Ramazan ve bayramlar bizleri kaynaştıran, beraberliğimizi sağlayan önemli günler. Bu nedenle iftarda beraber olmak için gelişinizden ötürü memnuniyetimi ifade ediyorum. Hem Ramazanınız hem de önümüzdeki Ramazan bayramınızı kutluyorum. Yürekten hepinizi sevgiyle, saygıyla tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Ya Rabbi sofralarımıza bereketler ihsan eyle. Bu nimetleri yiyenlere, ikram edenlere, hazırlayanlara sağlık, afiyet, şifalar ver. Ahirete göç eylemiş olan cümle geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle. Şehitlerimize minnet duyuyoruz, dua ediyoruz. Onların şefaatine bizleri nail eyle. <clears throat> Makamlarını cennet eyle. Ailelerine ecr-ü sabırlar ihsan eyle. on beş gününü geride bırakmış olduğumuz şu mübarek Ramazan ayının geri kalan kısmını da sağlıklı, huzurlu bir şekilde değerlendirmeyi, bayrama ulaşmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha.